Canım çok sıkıldı. Biraz fetih yapmam gerek. Seni alacağım Suriye. Neden alıyorsun? Hıyar olduğun için. Kıbrıs. Sen, seni alacağım. Neden? Püf. Kaplumbağa deden. Bulgaristan, Sofya'ya kadar tüm topraklarını alabilir miyim? Hayır. Püf. Yardım etsin. Never. Ne, ne never. Şimdi yok olacaksın. Sofya'yı da aldım. Onu rahat bırak. Bırakmazsam ne olur? Bu olur. Özür dilerim Türkiye abi. Hayır. Arnavutluk, sen bir kuş musun? Hayır, ben bir ülkeyim. Se ve seninle savaş açacağım. Makedonya'yı aldım, seni de alırım bak. Sırbistan gel buraya. İlk önce beni değil diğer elini al. Tamam. Osmanlı'yı korumak için her şeyi yapacağım. Bom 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 bom. Sana nükleer atacağım artık. Son çarem bu. Hayır Türkiye abi. Bana ne? Sana savaş açıyorum. Bon. Bon. Borsa Hasnek. Bana diniri. Cin hala yapma bak ilk şey. Şimdi tüm şeylerini alacağım. Tamam. Seni alayım mı? Hayır. İsmini bilmiyorum. Ama seni sonra yasaklamayacağım. Devasa bir ülke oldum. Almanya artık en büyüklerinizdenim. Ben Avrupa Birliği'ni alacağım mı? Hayır Türkiye. Sana sınır açma açarım bak. Aç ben ne? Ben ne neden saldırıyorsun? Saldırmak için. Ne?
Lafını bitirmene izin vermeyeceğim. Almanya şimdi. Hayır, Türkiye. O zaman biraz da Lübnan alacağım. Hey. Hey, ha, hey. Ramallah mı? Neyse. Kardeşlerimi bırak. Bırakmazsam ne olur? Bu olur. Tamam, özür dilerim. Halaklık yapma bir daha. Seni tamamen alırım. Zaten tamamen almışım. Sana saldıracağım Irak. Neden saldırıyorsun? Seni de aldım. Kuveyt City. Tüm Arap Yarımadası benimdir. Biraz. Somali gel buraya. Afrika'ya geçiş yapacağım. Hayır Türkiye, senden korkmuyorum. Şimdi korkuyor musun? Hayır. Şimdi hayır. Şimdi tamam, korkuyorum. Ama sana bu kadar toprak yetmez. Daha fazla toprak. Sizi de alacağım. Türkiye abi, bana da toprak verir misin? Tamam, sen ben sana güç vereceğim. Sen Ermenistan'ı al. Gürcistan'ı da alacağım. Gel, gel buraya İran. No, seni yok edeceğim. Bahane. Dedirip. Bahane dersen bu olur. Artık Turan'ı kurma zamanı geldi. Arkadaşlar.
Ne diyorsunuz? Bir Turan'ı kuralım mı? Tamam, büyüdük zaten, Turan'ı kuralım. Tamam. Biz dev Turan'ız. Beni de alıp Beni de alabilir misiniz? Tamam. Afganistan sen nerede kaldın? Bari seni yok edelim. Bırak Türkiye abi. Bırakmazsam ne olur? Bu olur. Hiçbir şey. Hiçbir şey hissetmiyorum. Seni bitiriyorum. Rusya sana nükleer atarım. Senin nükleerin yok ki. Var. Ki Osmanlı tokadı. Püf. Osmanlı tokadı nükleer değildir. Nükleerdir. Değil, değildir. Nükleerdir. Değildir. Nükleerdir. Değildir. Nükleerdir. Ne? Seni daha fazla aldım. Pes ediyor musun? Etmiyorum. Göktürk Devleti'ni yeniden kursam bile. Hayır. Kurarım. Onun için gerekli topraklarını alacağım. Özür dilerim. Turan abi. Benden özür dileyenler bile ölür. Lütfen beni bırak Turan abi. Hayır, bırakmayacağım. Japonya sen benimle aynı renksin. Gel seni de alayım. Tamam. Seni de alıyorum. Sen nükleer atarım Türkiye, aklın başına gelsin. Bana ne at. Bu topraklar senin olmaz ki. Artık en büyük ben olacağım. He, saçmala. Tüm Sibirya'yı alacağım. Tüm Sibirya'yı alsam bile mi? Evet.
Altın Sibirya'yı aldım. Sibirya benim, beyinsiz. Bana beyinsiz mi dedin sen? Özür dilerim. Lütfen. Lütfen. Benim topraklarımı alma. Ukrayna sen de saldır hadi. Tamam. Tamam. Lütfen burada Moskova'yı alma. Alacağım, bana ne? Ne? Moskova nerede? Alırım. Moskova'yı alalım. Belarus'u alalım. Belarus sen sıkışacaksın. Seni, seni az, seni çıkarmamız gerekiyor buradan. Seni haritadan silmeyeceğiz. Sadece Avrupa'daki topraklarını bitireceğiz. Ama küçük bir ülke olarak kalacaksın. Kalacaksın. Ama çok küçük bir ülke olacaksın. En küçük ülkelerdesin artık. Ya ya ya. Yar yar yar.
Arkadaşlar. H B M'nin.